O kadar çok hataya, gafa, müsait bir ortam ki, nasıl o öğretmenler organize ediyor bilemiyorum. Separate the boys after they started fighting during the basketball game. Okay. Have you got any questions? 1, 2, 3, 4, 5. Do you need more explanation? Ya yok ama anasını anlayayım. Yani. <laughs> hey hey hey! Hey hey hey. <laughs> Sen ne alaka şimdi çıktın oh. ya? Olur. Hey. Dinleyebiliyorum. <laughs> hey hey. Five <laughs> to <laughs> <laughs> Okay. Have you got any questions? One, two, three, four, five. Do you need more explanation? Ya yok ama anasını ama ya. <laughs> hey hey hey. Dinleyebiliyorum. <laughs> Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki, mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet, bir özür dardık ama neyse. Enthusiastic, illegal, clever, exactly the same, carry on. A uh, here for example. Amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi. <gülüyor> <gülüyor> Oyun oynuyor. Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? Kim sizden bu kadar rahat konuşan? Siz <laughs> bir özrakettim diyor da çocuk amına koyayım diyor ağlıyor Allah Allah. <gülüyor> bir tane daha geliyor. e, ee, bakın lütfen arkadaşlar mikrofonu... Niye lan sana ne? Ip, bak. <laughs> Hocam galiba oyunda mikrofonu... Ersin mikrofonu kapat. Mikrofonu, mikrofonu kapat. Kanka mikrofonu kapat. Kap evet, kap <laughs> evet bir mikrofonu kapatın. Evet arkadaşını da uyarın. Arkadaşlar. Herkes mikrofonu kapatın da ortaya çıksın. Yaş. aç. Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat. Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kapının var, kapının orada. <laughs> Hocam bence herkes <laughs> sohbeti kapatsın, oldu. belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz. Ama şu an evet. e, bu yayınımız kayıt esnasında. Aynı zamanda bu yayını şu an e, belli sebeplerden... Ha <laughs> <laughs> Katılan, evet, katılamayan varsa sonrasında <laughs> izleyebilmek adına bu yayın şu anda kayıtta. Ben bunu durdururum. Diğerleri de orada nasıl yalakalık yapıyor ha? <laughs> Başka bir kayıt oluşturmam gerekecek. Kendisi bizi duymuyor galiba şu anda öyle mi? Farkında ben değil. De. Evet. Hocam, Nasıl de... gördü ben... kendimi görmüyorum amına koyayım. <laughs> <laughs> Sen lütfen <laughs> o mikrofonu kapatın ya. Ya kardeşim Başka mikrofonu kapatır mısın? Kardeşim mikrofonu kapatsana. evet, sanki duyuyor amına koyayım hala mikrofonu kapatsın. <laughs> <laughs> böyle olmaz ya. Bo, böyle ya olmaz ya hocam bu ne terbiyesiz. Gid git o zaman yani. Allah Allah. Kız. Girme. Program kendini otomatik program başlatıyor hocam. Ondan dolayı açık unutmuş arkadaşlar Evet, muhtemelen açık unuttu. Ama olmaz. Bir bakın bir kere daha rahatsızlık yaşarsak hepimiz e, toplantıdan çıkarız. Ve kendisi belli olur zaten kim oldu Onu da Bilal'e yazmış oluruz. Aynen öyle. Baştan mı başlamamız gerekiyor? Ya bu çok iyi ya. Bu çok iyi ya. Ana Osmana Tay, presente. Presente. Rengim Lal, presente. Ana Evet, ana bu Sivas'ta köyde adamız. <laughs> ya siktirin ya. Bu <gülüyor> Bu, <laughs> bu dersteki yanındaki arkadaşı falan mı bunu? <laughs> Rengim Lal. <gülüyor> Prezente. Anan <laughs> anladınız. <laughs> evet be. Anan bunu köydüzü. Sivas'ta köyde ama. Cari. Serdar. Hocam, you know Turkish, right? Oh, oh my ah, God, okay, man. You know Turkish, right? Okay, hocam. Maalesef. Nice to know that. Oh. Ah. <laughs> en güzel kaçı da bu diyor. Tarih. Olum dur yanlış bir şey olmasın lan burada. Dur bekle ben burayı götüm yemedi. Yabancıysa götüm yemedi. Ne var orada? o iki kapatmışım. Bok bir şey yok. Kucaklamış amına koyayım, memesini öpüyor ya. Nasıl bir şey yok? Tuvalette falan değil oğlum kucaklamış. Adam süt emiyor süt. Bir şey yok. Evet be, aman Allah'ım. Ana ne anladınız siz? Rengim lal. Presente. Ana ne anladınız siz? <laughs> evet be, aman Allah'ım bunun <laughs> köydüzü. Sivaf <laughs> da köydü ama <laughs> ben <abi. gülüyor> Of. Carim. <laughs> Çok Link, ya ne linki ya? Abi ne meme meraklısınız? Milletle dalga geçiyoruz. Diyoruz ki adamlar... ...tokekle de bokekle de kadın görünce dil çıkartıyor. Link link diyonuz ya. Allah Allah. Al link. Oğlum bunu atmak da yasak mı acaba? İnanılmazsınız ya. Valla yani. Merak ettik. <laughs> oğlum bir şey yok. 160p'de herif online derste. Bunlar bu arada öğrenci değil bunlar. Kim oğlum bunlar? Bunlar kocaman adamlar ya. Oğlum bu ders falan değil bu hocaların toplantısı falan mı ne bu? Kardeşim yaz 2020 online ders kazaları küfürleri yaz sondaki sahne et işte. Toplan politikacı mı onlar? <laughs> Lan politikacıya bak be. Yemin ediyorum siyaset yaptı orada bak görüyorum şu an. Üretim yaptı üretim. Süt fabrikası açtı amına koyayım memlekete. Hey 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 prezente.